Bu 15 Ekim Perşembe gününde hava 5,5 derece ve saat 10.30. Ben Stanley Brooks ve işte haberler. Çöp grevinin 18.
Her zaman aynı şey.
günündeyiz ve her gün 10 bin ton çöp yığılıyor.
Başka bir şey de bilmezler zaten.
Şehrin en ezik kısımları bile artık kenar mahallelere dönüştü.
Hep aynı şey. Neden aynı şeyi tekrarlayıp dururlar ki bunlar?
Sağlık Bakanı Edward O'Rourke, yıllardır ilk kez şehir genelinde olağanüstü hal ilan etti.
Başka konu mu kalmadı? Değil mi?
Merhaba.
Geri masada bana da yer aç.
Evet.
Tifoya yakalanmasını beklemeye gerek yok. Bu hali hazırda gerçekten de ciddi bir durum.
Tamam, harika.
Kim olursa olsun, nerede yaşarsa yaşasın bu şehirdeki herkesi etkileyen bir şey.
Çöpleri ve sıçanları görmediğiniz tek bir cadde yok.
Bu işimi de etkiliyor. İnsanlar çöpler yüzünden dükkana giremiyor.
Koklayacak kadar uzun süre dışarıda değildim ama bakmak bile korkunç.
Çok kötü kokusu dışında beni etkilemiyor. Korkunç. Gerçekten çok korkunç.
Rezalet. 50 yıldır bu ülkedeyim ve böyle bir şeyi görmedim. Bu dünya nereye gidiyor böyle?
Hepsini bir odaya koyun. Sorunu çözene kadar konuşsunlar. 24 saat, 48 saat, ne kadar gerekirse.
Ulusal muhafızların müdahale edip temizlemesi iyi bir fikir.
Sıradaki haberde de inşaat sektörü ve ev sahipleri kalorifer yakıtı fiyatlarının artışıyla ilgili endişelerini dile getirdi. Metro bölgesindeki kiracıları zor günler bekliyor.
Kenny'nin müzik dükkanı kapanıyor. Her şey bitmeli.
Hemen şu ilerideki mağaza.
Hadi dostum!
Hey, ayakkabılarına ne oldu ahbap?
Güzel kostüm dostum.
Palyaço olacaksan en azından iyisinden ol. Tutun şunu hadi hadi hadi. Hadi. <laughs> Hadi palyaço gidelim.
Geliyor.
<laughs> Tabelayı aldık hadi. Şunun koşuşuna bakın.
Durdurun onları.
Hadi arabaya dikkat, arabaya dikkat.
Hey! Tabelan nerede palyaço? Hey!
Hadi palyaço hadi. <laughs> Hadi yürü. Hadi koşun. Hadi hadi.
Durun!
Şunun koşuşuna bakın. Hadi yürü.
Durun!
Hadi hadi koşun.
Hey! Sizi kahrolasılar. Vay canına, iyi vuruş.
Hadi onu haklayalım hadi. Hadi bu adam zayıf. Hiçbir şey yapamaz daha sert. Dövün şunu hadi. Eşyalarını alın hadi çabuk gidelim çabuk.